Var ya sensin.
Ne alaka? Yine masum. Kanka 10 katil olma şansı.
Kanka bıçak sesleri senden mi geliyor?
Ne alaka, ben daha bıçak bile çıkar. Kanka kapışma yapacağız, tamam mı?
Nesin?
Katilim de.
Ben Şerif öldü.
Sen
Şerif'i bulmaya çalışacağım kanka.
köşede dur, tamam mı? Köşede.
Dur kanka. Lan.
Kanka Şerif'i buldum.
Neredesin?
Dur. Burada burada.
Kanka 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 gelme kanka.
Burada. Burada gel.
Nerede?
Hadi. Lan burada.
Nerede?
Gerizekalı.
Nerede?
Burada. Gel sen gir. Sen gir. Hadi.
Nereye giriyor?
Orası.
Nereye?
Lan orada işte.
Ha.
O mutfağın orasında.
Sen herkes orada zannettim.
Sakın onları verme, tamam mı?
Ne?
Öldürme, öldürme. Köşeye geç, köşeye.
Tamam. Ben bu köşedeyim.
Köşelerde saklansan. Bir köşeye geç işte, benim gelemeyeceğim.
Sen buraya gelirsin. Bitti mi?
Yok lan. Daha 1000 kişi var kanka.
Bakayım.
Neyse ben bıçaklayayım mıyım, sana çarparım. Ne haber kanka? Sen değildin değil mi? Oğlum bu çocuk.
Şu an kanka geziniyorum. Kanka şey mutfağın o taraflarda mavili bir çocuk var.
Şu an tarafta.
Aa gitti. Aa yok gitmedi. Bahçe o tarafta. Bahçe bahçe bahçe. Yağız.
Şerif
Go to bahçe. Go to bahçe. Bakayım nerede bu?
sen de değil mi tabanca?
Evet.
Tamam.
Nerede?
Nerede?
Kanka yemin ederim daha demin burada bir mavi.
Dur kanka çekilsene ben bir.
Ha burada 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 burada. Kanka burada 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 burada.
Ne yapıyorsun? Hayır değil. Gel ama.
Kanka orada sıkışmıştı. Neden ben söyledim?
Kanka bir videoda. Oğlum. Bu sapık benden kaçırıyor. Kanka nerede lan bu edepsiz?
Ben dur arayayım.
Depoya mı değil mi? Sen burada dur. Ben depoya gidiyorum.
Ben yatak şeyine bakıyorum ya.
Depodasın değil mi? Kesin buradasın.
Kanka 30 saniye kaldı. Boş ver adamı.
Tamam seninle kapışma. Hadi başlıyor.
Başla.
Başladı bile.
Gel kanka. Gel lan buraya. Gel gel gel. Gel. <laughs> Arkadaşlar Albi şöyle Albi öldü. <laughs> Albi 07'deki çocuk öldü.
Arkadaşlar Yağız kaybetti. Bu benim hesabımdı. Ve bam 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 bam.
Ne alaka? Hadi bunu alalım da.
Arkadaşlar bu benim hesabımdı.
Ne yapıyorum oğlum ya? Bu nereye saklanmış? Al orada dur. Oğlum be. Arkadaşlar dünya üçüncüsü. Masumlar kazanmadı. Evet çok doğru. Katil günü kurtar. Ne alaka? Katil kazan. Oğlum bu.
Mükemmel. Var ya o katil olacak, ben sana söyleyeyim.
Oğlum zaten. Aynen.
Ay şans gelmiş kanka, matmazel.
Ya dedi. Dur kanka seni zoomlayacağım.
Bak.
Bakın şimdi reklamlardaki kişiler kıyafet giymiştir. Defaklo aylar. <laughs> Allah'ım. Kanka bir dahaki tur galiba sen katil olacaksın ya da şerif olacaksın biliyorum. Bunu net biliyorum kanka. Videodayız unutma. Küfür etmek yasak.
Valla mı?
Evet lan. Şurayı kapatalım da gidelim.
Etsem.
Etme lan. Demeseydim arkadaşlar.
<laughs>
Ne yapıyorsun? Oğlum ne yapıyorsun?
Bak.
Hepimiz aynıyız. Bencillik yapmayın. Lütfen bizden.
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Lütfen bizden korkmayın.
Arkadaşlar bakın. Bak. Kim? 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 Oğlum kim? Kim lan?
Otistik misin?
Oğlum ne bağırıyorsun?
Katil dibinde de o yüzden ben kaçıyorum kanka.
Kim? Kim?
Tamam, dibinde olan şu andaki kız.
Vay.
<laughs> Ya! Yüzüm belanı.
Allah bismillah. Allah bismillah.
Çıktığında söyle.
Çıkmadı çıkmadı. Oğlum. Uy. Ağla. Ya dedim.
Beni bum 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 bum.
Öyle heykel gibi bekleyeceğin Şerif geldi seni vurdu.
Selamun aleyküm. Şerif kimde?
Aleykümselam. Şerif sarı saçlı masum kız.
İşte bu. Kahraman günü kurtardı.
Bak kanka şu şempanze. Evet
Bakın.
O sırada kanka, o sırada bu.
Max Defaclon'daki reklamlar. I love you Defaclon. O sırada gerçi. <laughs> O sırada kendim giymişim bir kıyafet. Abi çok kötü bu.
Oğlum sen kötüsün lan.
O sırada reklamdaki. I like Defaclon. Bu sırada benim yapmak istediğim. Gel lan buraya, gel lan. Oğlum oğlum. Arkadaşlar kesin sen çıksın. Şerif çıktın. Birazdan sen çık. Şerif sen kapışma yapacaksın tamam mı çocuklar?
Buradayım.
Kanka ben senin yanında olayım da o zaman.
Uy kuzularım ne yapıyorsun?
Kanka hep seninle gittiğimde ölüyorum da.
Kanka şu Cocomelon'u.
Ana. <laughs> Ya dedi. <laughs> Cocomelon.
Kanka git al tabancanı.
Tamam. Bak seninle gittiğimde hep ölüyorum demiştim ya, işte bu yüzden. Cocomelon.
Cocomelon sana çok kızdı. Ben alacaktım lan ama şey.
Bismillah. Kim gelirse vurur. Oğlum önümden çekilin, sizi vuracağım. Çocuk seni vurarım. Gel buraya mahkum. Önüme geleni vurarım. Önüme gelmeyin. Cocomelon. Oğlum nerede ya? <gasps> Bismillah. Çipi çipi çapa çapa luvi luvi lava lava. Kimin kafasına vurayım? Abi ya o çipi çapi çapa çapalıya vuracaktım. Çipi çipi çapa çapa luvi luvi lava. Evet videodayız oğlum. Oğlum sen bir saattir <laughs> videodaymış. Arkadaşlar bu çocuk küfür etmek için zaman ayırıyor.
<laughs>
<laughs>
Dur bir ona bu seç sana gizli yeri göstereyim.
Ben biliyorum ki çok gizli bak. Hani şu şöyle bir tane köşe var ya, oradan giriyorsun böyle.
Ya onu biliyor musun? O zaman house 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 house.
Hayır lan. Orada hatta ben uyuyordum böyle.
Salam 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 salam.
<coughs> Arkadaşlar burası çıktı. Sensin değil mi kanka? Sen çıkacağını biliyorum. Oo masum çıktı lan. Aa öbür tur, öbür tur biliyorum. Öbür tur. Bu ne? Laboratuvar mı? Yok.
Yine aynı. Gel. Orta mekan bak. Bak kızım senin ben ah.
Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya.
Bak o bu.
Benim. Ben. Benim oğlum, çekilin benden. Çekilin yoldan da geliyor beni. Kim? Öldü mü? Yok. Oğlum niye ses?
Şu neden siyahlı kız şüpheli gözüküyor? Cocomelon mu?
Yemin ederim. <laughs> O mu?
Ben uyduruyorum. Belki ona.
Cocomelon. Oğlum buraya bir çıkamadık. Cocomelon. Oğlum. Geliyorlar yavrum. Geliyorlar.
Sürü geliyor.
Burası neden kız sürüsü olur? Bir tane erkek. Bir erkek.
Cocomelon'u gözetliyorum şu an.
Abi. Cocomelon.
Lan dur. Ay, çıkamadım ya.
Oğlum bugün şanssızlık günü. Herkes düşüyor ya.
<laughs> Ben düştüm.
Cocomelon.
Ben şu anda Cocomelon'un yanına gidiyorum.
Oğlum buraya gelme.
Cocomelon adamdır.
Cocomelon.
Ben gizli yere gidiyorum.
Aa aynen o köşedeki.
En sona biz kalak sonra Şerif'in tabancasını biz alak.
Neredeydi lan orası?
Söyleyemem.
Aa burada. Bak şu köşeye girek.
Dur bekle.
Şu köşeye ben geldim. Arkadaşlar. Aa burada kız da varmış yabancı. Yani
Max üstümü değişiyor.
oğlum ben burada üstümü değiştirecektim. O zaman odamdan çık o.
E burada da aynı kız var.
Kim?
Söylemedim. Sen bul.
Oğlum kim ya?
Sen bul.
O çocuk oyundan çıktı. Kanka göstersene.
Hayır, sadece ismini söyleyeceğim.
İsmi ne? Adel mi?
İsmi Hopka Nipikçi.
He ben de ondan şüpheleniyordum. Hoppanika. Ben de onun profilinden. <laughs> Oğlum profil.
Saçının renginden bahsediyorum. Kırmızı, hem kız hem erkek saçı takıyor.
Bir, ben ondan korkmam lazım. Arkadaşlar. Hop bunu kuduk. Aa şuradaki mi? Şu hoppana kuduk. Şuradaki. Yaklaşıyor muyum? Şu mu? Bu mu? Bu değil mi? Aynen bu. Saç takmış. Oğlum sen ne yapıyorsun? Bu yalnız. Arkadaşlar video bu kadar da ve bay bay. <laughs>